Herkese merhaba arkadaşlar. 7. dersin alt kısımlarından devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere 7. derste biz dashboard ve tablo çeşitlilikleri üzerine durmuştuk. Ve bu çeşitlilikler üzerinden devam etmişti çalışmalarımız. Farklı farklı sektörlere hitap eden farklı tablo çeşitleriyle derslerimizi devam ettiriyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir satış takip tablosu var burada. Satış takip tablosunu şöyle bir inceleyelim. Ben bu tabloyu çok beğendim. Çünkü bakış olarak çok estetik bir görünüm içerisinde yaratmışlar tabloyu. Zaten amaç farklı çeşitler, farklı bakış açıları. Çünkü herkesin tarzı herkese uymayabiliyor. Fakat farklı bakış açılarıyla kendinizi ifade edecek daha doğru çalışma şekilleri bulabileceğinizi düşünüyorum. Bakın aşağıya doğru inelim. Daha sonra da bunları nasıl elde etmişiz? Bunlar üzerinde duralım. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar, ana datamız burada. Bakın ne kadar basit bir ana data. Biz bunlardan çok daha karmaşıklarıyla uğraştık, uğraşacağız. Hani yapacağımız daha çok çeşit dersler olacak. Tablomuzu kısaca açıklayayım. Bölge, ürün, nereden satışın yapıldığına dair bir alan, mağaza alanı gibi düşünün. Satışçı sorumluları, satış adedi ve tarihini gösteriyor. Bölge olarak 4 tane bölgeden bahsedebiliriz. Ürün olarak item 1, item 2, item 3 olarak 3 ayrı kalemden bahsedebiliriz. Mağaza olarak da ya online olarak e-ticaret sitesinden satın almış bu kişiler, ya telefonla satış olmuş ya da mağaza üzerinden satışlar gerçekleşmiş. Ve satışçı kişilerin adları, satış adetleri ve tarihleri gördüğünüz üzere. Arkadaşlar, siz zaten pivot table yapmayı biliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlar için eski dersleri ve eğitim setini incelerlerse ihtiyaçları doğrultusunda pivot table çalışmalarında çok detaylı çalışmalar yaptık. Bunlarla ilgili bilgilere ulaşabilirler. Ben bu dersi gerçekleştirdiğim için bu dersi biliyormuşçasına anlatıyorum sizlere. Arkadaşlar, tabloyu pivot table haline getirerek, biliyorsunuz bir sayfada biz birden fazla pivot table oluşturabildiğimiz gibi bir tablodan taslak olarak da alabiliyorduk tabloları. Gördüğünüz üzere burada Satışçıların ay ay yaptığı satış adetleri duruyor. İkincisine geliyoruz. Yine satışçıların bölgeler bazında yaptığı satışlar bulunuyor. 4 bölge. Burası da toplamı demek. Burada da bölgelere istinaden yüzdeler. Ne demek? Bölge bölü toplam şeklinde. Bu çalışmayı yaptıktan sonra sağa doğru götüreceği için buraya dolar işareti koyup formülü sabitlemiş. Yüzdesi sonra yüzde işaretine getirerek değerleri yüzde formülüne dönüştürmüş. Bakın burada yine satışçıların kalem bazlı satış adetleri ve toplamları. Burada satışçıların nerelerden satışları olduğunu, online mı, store, mağazadan mı, telefondan mı şeklinde gene yüzdeleri. Burada gene satışçıların ay ay gene satış adetlerinden aynı şekilde devam etmiş. Satışçılara ait. Yukarıda pivot table oluşturmuş, aşağıda taslağını vermiş. Burada satışçıların hem tarih hem de nereden satış yapıldığına dair çapraz tablo oluşturmuş. Burada iki parametre, burada tek parametre kullanmış. Altında yine satışçıların hangi bölgelerden ne zaman satış yaptığına dair bir çapraz tablo oluşturmuş. Onun altında yine satışçıların hangi kalemleri sattığını ve aylara istinaden satışları oluşturmuş. Burada gene nerelerden ve aylara istinaden bir satışları oluşmuş. Burada ürünleri ve ürün çeşitliliklerini ve bölgelerin çapraz tablosu gördüğünüz üzere. Burada da bölgelerle ürünleri tam değiştirmiş. Burada da bakın burada pivotunu oluşturmuş. Burada taslağını almış. Bunun aynısı burada. Burada da ürünler ve nerelerden satıldığının taslağı, bir de tam zıttı ürünler ve nerelerden satıldığının ayrıca bir yani yerleri değişiyor. Bunlar buraya geliyor, kalemler de buraya geliyor şeklinde siz pivot table'ı ben size detaylı anlattığım için bilmişsiniz gibi davranıyorum arkadaşlar. Geliyoruz. Burada gene satış kanallarıyla bölgeleri karşılaştırmış. İki taraflı, biraz önceki gibi. Burada gene ay bazlı satışlar, kalemler ve nerelerden satış yapıldı. Artık biz bunları çeşitli şekillerde çapraz tablolar oluşturmasının sebebi bunlarla farklı farklı grafik çeşitleri oluşturacağı için diyoruz ve dashboard'umuza geliyoruz.
Yani bakın görsel bir sürü tablo yaptık bir önceki sekmede. Ama bakın burada birçok şeyi daha basit şekilde anlayabileceğimiz bir tablo türü var. Tablolar, grafikler türü var. Biraz önceki tabloları alsak elimize belki daha fazla vakit kaybedip daha çok görsel açıdan bir karmaşıklık yaşayabiliriz. Fakat bu tabloda hem bakmaktan keyif alıyoruz, hem sunum yapacaksak veya birine sunacaksak bu tabloyu verimli, basit, özet bir şekilde bütün her şeyi anlatabildiğimiz birçok tablo var. Arkadaşlar siz bu tabloların hepsini yapmayı biliyorsunuz. Hepsini de grafikleri anlattığım derslerde anlattım sizlere. Bakın satışlar, görüyorsunuz satışları. Ann, Kevin, Sarah ve Mark. Burada o satışçıya ait toplam satış. Bildiğiniz çizgi grafik arkadaşlar. Sadece tasarımdan belli bir tasarımı getirmiş. İçinin dolgusunu oluşturmuş. Yani yapan kişinin yaratıcılığı. Yoksa bütün bu bilgiler grafik araçlarında ve tasarım şekillerinde var. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Gene çizgi grafik N'in bölgelerdeki grafiğini oluşturmuş. Bakın Ann Smith'in, Anna'nın satışlarını bulalım. Bakın şunlar şuraya almış arkadaşlar. Şurayı alıp oraya grafik yapmış. Yanına gelmiş bölgelerdeki satışçılarını N'in karşılaştırmış. Bakın şurası. Şunu alıp şuradaki şu kısmı bakın. Ekleden grafiklere gidiyorduk. O kısmı. Devam ediyoruz. Kalemler bazlı çizgi grafiğini almış. Bakın. N'in kalem bazlı çizgi grafiği. Bakın. Arkadaşlar bu kadar. Tekrardan hangi satış kanallarından yaptığına dair. Onun dışında tasarımı tamamen yapan kişinin görsel zekasıyla ve görsel işlevlerini yapma isteğiyle alakalı bir şey. Bakın onu da şuradan yapıyor. Bakın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde her bir satışçı için aynı işlemi yapıyor. Teker teker. Tabi bunlar grafik araçları. Ben size mini grafiği de göstermiştim ama hatırlarsanız mini grafik bir hücreye yapılıyordu. Burada bir hücre söz konusu değil. Büyük grafiği oluşturduktan sonra şu yanlarından küçülterek bu şekillere getirmiş ve bu tasarımı oluşturmuş. Devam ediyorum. Evet. Hepsinin teker teker Evet. Bakın bunlar normal 200 ciro bazlı. Bakın sonrasına 3 tane sıfırı olacak şekilde şurada parantez içerisinde belirtmiş. Öncelikli olarak burada satışlarını tekrardan göstermiş. 2016-2017 toplam satışlarını. Bakın şu kısım. Sum dediği şu kısım, şu an bölge yok. Satışlarının toplamı. Bu kısmı seçiyor, şuraya yansıtıyor. Daha sonra yüzdelik değerlerini getirmiş. Bakın neresi? N'in CTRL basılı bir şekilde bakın sales person Anna'nın şu kısmını alıyor, ekleden grafik şekline getiriyor. Bakın region şu kısım ya da o şekilde yapmıyor. Burada hepsini göstermiş arkadaşlar. Pardon. Şimdi şu kısmı gösterdik ya size. Şu kısmı aldık. Aynı şekilde ekleden tablomuzu yaptık. Küçülttük. Şuraya getirdik tablomuzu. Şimdi region bölgesi görüyorsunuz. Region bölgesi için şimdi bunları manuel girmiş arkadaşlar. Bunlar grafiğe ait değil. Şurasını oluşturmuş. Şurasını almış. Şurasını alıp ekleye gelmiş. Tabloyu küçültmüş. Şuraya getirmiş. Bütün bölgeleri teker teker yapmış. Burayı almış, ekleden grafiğe getirmiş. Burayı almış, ekle tuşundan grafiğe getirip küçültüp o alana koymuş. Teker teker bütün bölgeleri bu şekilde yapmış. Aynı şekilde şunları yapmış. Bakın kalem bazlı. Çünkü hepsinin sum yani toplamları aynı, bakın görüyorsunuz. Fakat dashboard'da bunu daha okunur bir hale getirmiş. Bütün yüzdeliklerini de teker teker alıp ekleden gördüğünüz üzere grafik haline getirmiş. Ekle tuşuna basmış, grafik haline getirmiş. Aynı şekilde satış alanları. Aşağı doğru ilerliyorum. Ürün ve bölge mixlerini yapmış. Bakın ürün, bölge, kalem, bölge, Burada ürünleri renklendirmiş. Burada bölgeleri, burada satıldığı kanallar. Yine burada alta bu defa satıldığı kalemleri getirip ürünleri getirmiş. Çapraz tablolar vardı. Biraz sonra geleceğim, onları göstereceğim size. Aynı şekilde satış kanalları içerisinde bölgelerini renklendirmiş. Kalemler içerisinde de satış kanallarını. Bakın orası neresiydi? Onlar neresi? Şuraları arkadaşlar. Bakın hem şunu tutup ekleden grafik haline getiriyor. Aynısının yani bir parametreyi renklendirip çubuk grafikte ürünleri gösteriyor. Aynı şekilde pardon, bölgeleri. Burada da ürünleri gösteriyor bölgeleri renklendirip. Bu çapraz tablolar o yüzden burada satış kanalları, kalemler, kalemler satış kanalları şeklinde aynı tabloyu farklı iki şekilde gösteriyor. Ekleye geliyor. Normal sütun grafiği arkadaşlar. Tasarımdan zaten bunları seçebiliyorsunuz. Devam ediyorum. Burada ne yapmış arkadaşlar? Son grafik çeşidi. Kalem bazlı bölgeler var. Satış bazlı bölgeler var. Bakıyoruz. Evet. Şunu biraz büyütelim. Bakmamız daha kolay olsun. Burada mesela şu üçünü inceleyelim. Kalem bazlı bölgeler. Kalem bazlı bölgeler. İlerliyoruz. Tekrar geliyorum, inceliyorum. Arkadaşlar 14 dakika olmuş. Şimdi bu kısmı da anlatmak istiyorum size. O yüzden bu kalan kısmını yarınki videomuzun başına ekleyeceğim ve başka bir tabloyla devam edeceğim. Çünkü son tabloydu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki ders görüşmek üzere diyorum.